Hüseyin kardeşim İBAD İnsani Yardım Gönüllüsü dedi ki Ali kardeşim, Defne ilçemizde beni sürekli arıyorlar, oraya gidebilir miyiz? Bu faaliyetlerimizi orada yürütebilir miyiz diye temennide bulunmuştu. Biz hemen alelacele lojistik araçlarımızla buraya geldik. Hasan Hüseyin Bey, size nasıl ulaştı kardeşlerimiz? Nasıl aradılar? Tanışıklığınız var mıdır?
Kardeşin tanışıklığımız var. Kendisi Murat kardeşim. Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Biz asker arkadaşıyız.
Asker arkadaşıyız. Benim burada olduğumu duymuş. Lojistik merkezinde aşevimizde olduğumuzu duymuş.
Evet.
Bir şekilde bana ulaştı ve buralara uzak bölge farkındaysanız bayağı bir geldik.
İç, iç, içeride kaldığımız için, içeride iç kaldığımız
Çok zor şartlarda geldik.
Yani he,
için bize e, ulaşamıyorlar.
ulaşılamıyor.
Ulaşmakta zorlanıyorlar.
Gelirken e,
Yoksa devletimizden Allah razı olsun. Yeter, yani fazlasıyla yardım geldi ama iç bölgelere gelmediği için arkadaşıma ulaştım ve bize yardımcı oldu.
doğru.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Murat kardeşim, bugünler geçer. Devletimiz inşallah en kısa zamanda bugünler geçecek, en kısa zamanda sizin ev, sizlerin evlerini, yaralarınızı saracak inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bundan, bundan emin olun. Evet Hüseyin kardeşim.
Şimdi şöyle yani gelirken de gördük yollarda yıkıklar var. Büyük araçlar giremiyor. Zaten önemli olan büyük araçların giremediği uç noktalara ulaşabilmek. Allah razı olsun bir şekilde vesile oldu. Ee, bize ulaşıldı. Biz de buralara yardım getirdik. İnşallah Rabbim tekrar bize, memleketimize hiçbir yere bu acılar yaşatmasın.
Amin. Allah zeval vermesin devletimize, milletimize.
İnşallah. Acıları
Allah